Yuvarlan bakayım dürzü. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bozo'yla ay kızı araziye çıkarttım. Arazide biraz ay kızı serbest bırakacağım. Bozo'yla bir takılsın bakalım. Buralarda kurt videosu atmıştım ya arkadaşlar. Onların yeri. O tarafa doğru gideceğim. Gezeceğim. Dolanacak değil mi uşak? Hadi oğlum yürü. Bozo gene komülüyorsun içine. Evet arkadaşlar. Ay kızımızı da serbest bıraktım. Güzelce rahatça takılsın gezsin. Kral. Bozo karı ne çok seviyorsun la. <laughs> Aferin benim oğlum la. Babiş. Bir kıs kıslayayım arkadaşlar. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım tut. Arıyor vallahi etrafı arıyor. <laughs> Bozo. Bana arkadaşlar bak. Hadi kızım. Hadi kızım. Aferin benim kızıma. Bozonun hareketlere bakar mısınız arkadaşlar? Bak kafa içine koptu. <laughs> Dürzü. Şimdi oturduk arkadaşlar burada. Temiz havayı alıyoruz. Aferin lan size. Aman çok üşümedim demeyin bak. Ayağınızın altından beni ezersiniz vallahi. <laughs> Aferin oynat bozu oynat. Oynat kral. Hadi. Ha, birazdan bir dilki kurt geçer lan. Aferin size lan. Hadi. Hadi oğlum. Ha, ha.
Aferin lan size. Dostlar. Kurt sesine nasıl şey diyorlar. Ha, bir etrafta bir şey görebilseler. Dürzüler. Arkadaşlar bu taraf açık. Yalnız diğer taraftan çok aşırı bir sis geliyor. İlçeden bayağı uzaklaştık. Yavaş yavaş gidelim bence. Şansımızı zorlamayalım. Çünkü bakın arkadaşlar o taraf hiç gözükmüyor. Kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama o taraf hiç gözükmüyor yani. O sis bu tarafa yaklaşmadan, hatta yaklaştı bile. <laughs> Hemen cıvılayalım. Yoksa sıkıntı yani. Arkadaşlar <laughs> bayağı bir çöktü. Vallahi bozo dürdü koptu gitti. <laughs> Ay kızına biz kaldık. Ay kız bekle. Geldiğimiz yer kapandı arkadaşlar. Tüm sis oldu. Oh. Ay kız yavaş. Hani bu bir de tipi çıktı. <laughs> Ay kız. Az daha bekleyemişsin, hayvan yemişsin ha. Allah'tan sisi gördüm arkadaşlar, yoksa gidiyorduk yani. Kalırdık orada. Yönümüzü şaşırırsak hiçbir şeye benzemezdi. Arkadaşlar karşıda köpekler var. Aa, bozo koştu. Ay kız da gitmek istiyor. Bırakmayacağım. Çünkü ay kızla bozo olursa vallahi 3 tane o değil de istese 4 tane olsun mahvederler. Ben bunun ipini nereye koyduydum? Bu ay kız senin ipini nereye koydum kızım ben? Dur bekle. Bekle ay kız bekle. Vallahi ucuz atlattık arkadaşlar. Ah. Abi hemen köpekleri içeri koymuş. Ay kızın ipini de giderken yola bırak dedim. Bulanaca imanım gevredi. Baksana hala arıyor. Hala itler arıyor yani. Vallahi elimden neden kaçaydı var ya. Bozoyla ikisi bir duman ederlerdi. Gel kızım gel. Gel. <laughs> Koluma sardım arkadaşlar bildiğiniz. Ellerim dondu. Açamıyorum. <laughs> Köpekleri görünce Allah'tan Aykız yanımdaydı. Hemen tasmasına yapıştım. Oh.
Ana burada bozo. Vallahi korsan. Korsan oğlum sen tam dengesizsin ya. Ya sen niye çıkıyorsun ki ya? Şimdi ben ay kızına o tarafa geçsem bunlar dalaşacaklar. Ay, la oğlum bu, korsan da çok inat arkadaşlar. İnat olmasa. Hadi la o tarafa şu tarafa bas da git la. Şu tarafa bas da git, kızamıyorum da kızdıkça bozo hotlayacak ya. Allah Allah. Yapma bozo, yapma. Bozo sakin. Tamam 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 tamam. Ay, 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 ay. Hayır kızım gel buraya. Gel gel dur. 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 Ay kız. Ay kız gel buraya. Dur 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 dur. Dur kızım dur. Dur. Şuradan bir geç gel kızım gel gel gel. Gel. O inat gitmez ki. Dur dur tamam tamam. Bozo elleme. Dur dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur kızım dur. Dur gel sen bir bağlayayım gel. Gel kızım gel. Kapıyı açar Fatma. Şunu çek içeri. Gel. Gel kızım gel. Gel. Çek içeri bunu. Dur dur. Gel kızım. Gel. Gel bak gel. Gel. Ha, içeri gir. İçeri gir. Yürü. İçeri git kızım. Ha. Tamam. Tamam. Bozo elleme. Bozo tamam. Gel oğlum. Gel. Gel. O dürzülük yapıyor. O daha dürzülük yapıyor. Tamam git. Korsan şu tarafa git. O tarafa, bu tarafa gelme oğlum. Of. Tamam tamam dursun dursun. Tamam tamam bozo elleme. Bozo tamam. Tamam kızım tamam tamam tamam. Şşş. Tamam sen onu içeri çek içeri. Tamam gel gel ben bozo. Yürü. Tamam gel. Gel. Yürü. <laughs> Çekiyor lan seni. Dur kızım dur. Dur. Dur dur dur. Tamam sakin sakin. Sakin. Dur dur. Ana pitondan burada. Ana Fatma sen bunu tut. Ben bozoyu tutmam lazım. Yoksa sıkıntı. Gel gel kara. Arkadaşlar bozoyu kandırıp arabaya bindireceğim. Yoksa içeride piton et yiyor. Vallahi doğuşurlar. Gel bakalım kral gel. Bin oğlum hadi. Hadi bin de gidelim hadi. Hadi oğlum. Aferin benim oğluma. Çok şükür. Vallahi kurtardık. Bırakabilirsin. Sıkıntı geçti. <laughs> Değil mi kızım? Sıkıntı geçti, sıkıntı geçti. Hah, tamam. Arada piton şurada et yiyor. Vallahi bozo buraya girerse çok sıkıntı olur. Dur kızım dur. Aferin sana.
I forget that alive, forget that alive, making sure that you know why, because this is forever.